Da şeyi fark ettim canım. Kullanıldığımı hissettim. Mesela 10 kişi oturalım, ben hepinize laf yetiştiriyorum değil mi? Bu neyden kaynaklanıyor?
Sus.
Susamıyorum ki ya, susamıyorum ki. Öyle gerçekler var ki her gün dile geliyor.
Niye biliyor musun?
Hı.
Vallahi kafamın diyor.
Tamam sen yat emmi, ben kendi kendime konuşuyorum.
İçim var, içim var.
Rüzgar esiyor, bir çadırın üstüne vuruyor. Çadırı bir o yana bir bu yana sallıyor. Baba koymuş üstüne büyük bir kütük. Sanki Nuh'un gemisidir. Bilmedim ki kurban, bilmedim ki. Yaşarken öğrendik. Her şeyi yaşarken öğrendik. Kendini anlarsan bir gün bir hayatın içerisinde öyle dolu dolu yaşarsın ki günlerin bir ay gibi gelir. Şimdi öyle yaşıyorum. Bir yorgunluk var üzerimde, felçli gibiyim. Şimdi öyle yaşıyorum. Karanlığın çöktüğünde, gecenin karardığında sığınırım, sığınırım. Ben Rabbime sığınırım. Özü sözü bir olmayanın imanı da eksiktir. Din algısı insanların anladığı bir algı olmadı hiçbir zaman. Putları yıkma zamanı. İnsanlar bence uyanmalı. İnanışın şekilden, ibadetin şekilden olmadığını anlamalı. Bilmiyor ki biz de hep deriz ya. Söyleriz garip garip. Sevdamızı söyleriz. Seni sana götüren bir enerji senin varlık sahibindir. Ama pozitif enerji. Pozitif kalabilmek güzel. Bu noktayı ayırt etmek güzel. İncil'le alakalı paylaşımlar yaparım. Çünkü Kur'an'la eşleşiyor. Tevrat da öyle. Zebur da öyle. Anlamadınız, nasıl oldunuz böyle? Önemli olan birikimleri değerlendirebilmek. Deryanın içerisinde öyle bir güç, kuvvet var ki, kudret var ki sen hiçsin. Biz o kadar araştırırken hiçbir şey bilmediğimizin farkındayız. İnsanlar araştırmadan her şeyi biliyor. Ne garip. Umud ile ariflik olsaydı bütün insanlar arifti. Umud ile olmaz.
İnsan ama en çok kendini okumalı ya. Bazen öyle güzel yürekler de var ki babam gibi. Hiç kitap okumamış ama o dört kitabı yaşamış. Kul kuldan memnunsa hak dünden memnundur. Demek ki gönül incitmemek güzel. Gene bu yaz öyle bir sıcak var ki hem hissediyorum hem hissetmiyorum. Bazen üşüyorum bu sıcakta. Ne garip. İnsanın deli olması ne garip. Değil mi? Ali sevilmez mi? Hey dost, veli misin sen? Yoksa Hünkar Hacı Bektaş Veli. Ne oldu? Kadasını aldım. Eren Evliyalar ise espriyi çok sever ya. Çünkü anın içinde bir anda değişken bir kelime olmalı ki kopmalısın, değil mi? Bir böyle diyor, bir böyle diyor. Enteresan görüyorlar benim konuşmalarımı, düşüncelerimi. Aslında bir böyle bir böyle değil. Bakayım anlayabildiniz mi? Bakayım bir sevdanız varsa yüreğinize kadar acı çekebiliyor musunuz? Değil mi can dostum? Değil mi? Bir oğul gelmiş. Hak lütuf etmiş. Baba yatıyor. Çocuk hastanede. Gözetim altında. Anne kaygılı. Hayat buna benzer çok şeylerle kaygılı. Bütün insanlar bence psikolojik rahatsızlığın içinde. Tedavi olmaları lazım. Ben psikolojik hastaysam sizler dünden hassasınız. Ben tedavi oluyorum. Ondan yanarım. Böyle yanarım. Günün doğuşunu izlerken veya seher vakti. Hepsi aynı değil mi? Bazen karanlık gündüzdür. Gündüz de karanlık olduğu gibi. Bugün <clears throat> şu an gündüzün içindeyiz.
Karanlık olmayacak gibi düşünmeyelim. Mesela karanlıkta olduğunu düşün. Manada bir yolculuğa çıkmışsan, düşünebiliyorsan o karanlığın gündüzdür. Zahiri bir karanlık oldu sana gündüz, oldu sana ışık. Medet mürvet eyle, destur pirim. Gönüller coşa gelmiş. Ne diyeyim, ne söyleyeyim. Ben de bilemedim ki. İnsanlara anladıkları ölçülerde söz söylemek lazım. İşte onun için sade bir dili kullanmak daha doğru. Her insanın acısı bir bende. Çünkü bir sen varsın, bir ben. Beni benden aldı gitti. Yüreğim bir bataklıkta. Gücüm tükenmiş. Elbet bir gün ayağa da kalkarım. Ben bunu bilirim. Ben pirimin yolunu gözlerim. Sabretmek. Sabır çok güzeldir. Yangının içinde. Veya yanarken korkarsın. Zebaniler seni karanlık zindanlarla tehdit eder. Ben korktuğumda en güzel sığınağım odur. Ben Rabb'a sığınırım. Ben İsa'ya sığınırım. Musa'ya sığınırım. Harun'a sığınırım. Hepsi Ali'dir. Eren, enbiyalar hepsi Ali'dir. İşte böyle pozitif düşünmemiz lazım. Bazen de eksi olan yapımız var, yanımız var. Bazen kötü düşünüyoruz, değerlendiriyoruz. İnsanları sınıflandırıyoruz. Şu budur diyoruz ama kendimizin ne olduğunu görmüyoruz. Ne zaman, nasıl, neyi doğru yapacağız? Anlamadım ki. Bir gün kulağıma bir çınladı, bir ses geldi. O an konuşurken dedikodu etmezsen doğru bir insan olursun. Ben bile bazen bu hatalara düşüyorum. Onun için diyorum ya, benden günahkar kimse yok. Ben bile derken ben herkesten daha kötüyüm. Ben çok günahkarım.
Umudumuz hazandır. Bir cigara getirir mi babasına? Tabii o benim delalımdır. Benim deli halimdir. Sonbahar rüzgarımdır. Annemi hatırlatır. Annem gibi kokar. İşe diyorsun ya, konuşuyorsun konuşuyorsun. Ne konuşayım? Ne konuşayım? Ne? Hazan öyle diyordu ha. Küçükken. Allah darda kalanları, zorda kalanları, kimsesizleri, biçareleri, düşkünleri, mapustakileri, özellikle Afrika'daki o güzel çocukları, o insanlığı aşk suyu ile doyursun. Yardım etsin. Hızır yardım etsin. Hele bir ateş getir, sigaramı yakayım delalım. Gönlüm gözyaşlarımı bana geri ver, yine senin için ağlayayım. Lo size gelen bana gelsin. Neden insan insanlıktan ayrılır derken insan ömrü küserler. Öyle değil mi? Gönül yıkmak değil, gönül yapmak. En doğru şey gönül yapmak. Bazen dururuz, söyleyeceğimiz boğazımızda düğümlenir. Söylerken yanlış mı söyledik deriz ama her şey bence çok doğru ilerliyor. Çünkü şu an kendimi okuyorum. Özümü dara koyuyorum. Benim namazım budur. Ben şekilciliğe karşıyım. Zamana, mekana karşıyım. Ha diyecekler Ali'yi secde kullandın. Şekilli şekilli bir ibadet yaptın. Öyle bir videon da var. Bunu da diyecekler. Ben sadece secdem Ali'yedir demek istedim. Her gün, her dakika öyle değilim ya. Benim namazım budur. Ben konuşurum. Ben full konuşurum. Mehdiyetlik uyanacak. Mehdi herkesin gönlünde, aklında. Yolculuk Rahman Rahim'e. Ama güvenli mürşitün olacak. 12 imamlarla yola çıkacaksın. Hünkar da yanındaysa değme keyfine. Manada mürşitini bulursun.
Ben dedeyim demek önemli değil. Ben Ehl-i Beyt soyunda geldim demek önemli değil. Çünkü sen benlikle demişsin onu. Önemli değil bunlar. Cafer Sadık der, yolumu süren bendendir. Belimde düşen değil. Nefesler bu kadar da kuvvetlidir. Büyülü tılsım gibi değil mi? İşte bu derya öyle korkunç ki biz öyle kaybolduk. Ben, kardeşim, Can Dost, Birkan. 4 kitap açıldı. Ailemiz bile bize inanmadı. Sevdiklerimiz bile. Eşlerimiz bile. Biz de inansınlar diye yol sürmüyoruz ki. Ama işte pozitif enerji yayılıyor bence. Bence pozitif enerji yayılıyor. Daha iyi olmamız lazım. Kendimizi temizlememiz lazım. Yarınımız umut doluysa o bahar gelecek. Hele şu toz duman kalksın. Bir bahar gelsin diyor. Kim at, kim eşek görürüz. Hele beklemekteyiz. Sabır ile. Sabır ile pirimizin yolunu gözlemekteyiz. Tutsaklık hiçbir özgürlüğü yenemez. Adaletin olmadığı bir dünyada yaşamak istemiyoruz. Bizler öz irademizle insanız. Kabul ettik ta kalubeladan beri. Ama fesata uyduk. Yalan söyledik, çaldık, çırptık, zulüm ettik. Yaptık ha yaptık. Mehdi geldiğinde silahlar susacak. Artık akıl savaşı var. Aklı olan konuşacak. Aklı olan konuşsun. Ben sabaha kadar dinlerim. Ben bilgiye açım. İnsanlar anlasaydı İmam Zeynel der ki, insanlar ilmin yüceliğini anlasaydı o hazine için birbirlerini öldürürlerdi. Bilgi yücedir, sonsuzdur. Müzik gibi. Müzik çok çalındı, biraz anlatılmalı dedik. Kimse anlatamadı. Hele zamanı gelsin biz neler anlatacağız. Bizi anlayanları bulunca. Sevgiler, saygılar.